Herkese selam, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüzümde görmüş olduğunuz Sevgililer Günü makyajını yapıyoruz. Parti konsepti <laughs> tercih ettim. Umarım hoşunuza gider. Şimdi hemen uygulamaya geçebiliriz. Pembe gönlüm sende demişler. O yüzden Sevgililer Günü'nde de bence kırmızı yerine eğer hala sevgiliyseniz pembeyi tercih edin kızlar. Kırmızı ilişki biraz daha ciddileştiğinde sanki daha hoş oluyor. Daha böyle kadınsı tarzı. Ben daha genç arkadaşlarımız için pembeyi tercih ediyorum. Şu tokalarımı biraz daha güzel takmak istedim. Şu tarafta saçım az olduğu için şöyle geri gidiyor. Bunun duruşu iyi ama neyse idare edelim. Şimdi hemen makyaj bazımla makyajımıza başlıyoruz. Bugün hava karanlık, daha da kararmadan bir an önce bu makyajı toparlamak istiyorum. Evet, NYX'in Bare With Me makyaj bazıyla başlayalım. Şöyle önce bir parlayacağız, sonra matlaşacağız. Ortaya karışık güzel bir şey olacak. Bakar mısınız? Bu zaten içinde böyle simleri olan parıl parıl çok güzel bir baz. Bunu zaten özel günlerde kullanıyorum. Cildiniz bebek gibi ise, gençseniz yazın bunu tek başına da uygulayabilirsiniz. Kaşlarımı da aldım makyaj yapacağım diye. Evet, hemen fondöten. Şimdi fondöten olarak yani böyle parlak bir bazın üstünde pek gitmeyecek ama yani bence iyi bir fondöten kullanmak lazım. Fondötene varıyorum. Yani güzel bir fondöten kullanmak lazım. İnce yapılı da kullanabilirsiniz. Ben Estee Lauder Double Wear'i kullanacağım bugün. Çünkü hani riske atmaya gerek yok. Makyajımız böyle akşama kadar, geceye kadar dayansın. Bizi yarı yolda bırakmasın. Makyajı olması gerekiyor. Her ne kadar pembiş pofidik olsak da, değil mi? Şöyle biraz aldım. Şöyle şöyle. Çok da almış olabilirim. Biraz fazla geldi. Bunun pompası olmadığı için tabii. Bendeki küçük boyu, büyük boylarına pompa da alıyorsunuz. Hatta ben bir tane şöyle Clinique'in bir fondöteni var. Bu da bir serum şişemin kapağıydı, böyle pompası, ona taktım, oldu. Böyle şeylere <laughs> uyuyorsa takın. Buna uygun bulamadım, bulsam. Bir tane küçük bir serumum var arkadaşlar. O bitsin, onu deneyeceğim, inşallah olacak diye düşünüyorum. Şunu hemen süngerle uygulayacağım bunu. Bu çünkü böyle tok yapılı bir fondöten. Evet, şöyle.
Şu tarafa aynamı koydum. <laughs> Ah, Sevgililer Günü. Fondöteni oturturken benimki nasıl geçiyor ben size anlatayım. 4 yıllık evliyim. Eşimde şöyle bir şey var. Hani özel günleri hiç sevmez. Neden? Neden sadece özel günü bir güne bağlıyorsun ki, her gün özeldir der. Mesela sadece sevgililer gününde hediye değil, doğum gününde değil. Daha fazla hediye alır. Aslında bu daha iyi bir şey ama hani özel günlerde de herkes kutlayınca benim de kutlayasım gelmiyor değil. Fakat memleketimizde o kadar böyle şey bir furya oldu ki hani sevgililer gününde hiç de böyle şöyle dışarıda böyle romantik bir akşam bilmiyorum artık geçirilmiyor sanki. Öncelerden biraz daha benim yaş mı gitti de böyle oldu bilmiyorum da. <laughs> Yani biz muhtemelen evde geçiririz. Hani evde böyle mumlar, içecekler, yiyecekler, güzel bir sofra kurup evde vakit geçirmeyi daha çok seviyoruz. Bir de evimiz de şehre uzak. Ya bakar mısınız? Boş yapma, eşim makyajını yap. Çok güzel. Bakın. Öyle güzel kapattı, nötrledi ki süngerle de uygulayınca arkadaşlar doğal bir bitiş sağladığı için normalde bu fondöten biraz kalın yapılı bir fondötendir ve mat bitişlidir. Şimdi alta biz böyle parıltılı bir baz uyguladık. Onu biraz aldı ama yine de bakın çok mat değil. Bu zaten yağlı karma cildin fondöteni. Eğer siz kuru ciltliyseniz altına bayağı bir güzelce bir nemlendirmeniz gerekiyor. Yoksa pul pul dökülür cildiniz, kurursunuz. Onu istemeyiz. Şimdi kaşlarıma biraz şöyle bir, hatta kaşlardan önce şöyle hemen şey yapacağım. Şu paleti kullanacağım arkadaşlar. Revolution'un bu pembiş paletini kullanmak istiyorum. Burada güzel tatlı pembeler var, glitterlar var. Glitter'da uygulayacağım. Evet. Şöyle. Ben hep şunu saklıyorum. Siz de saklıyor musunuz bilmiyorum da ben saklıyorum. <laughs> Evet, şunu uygulayacağız. Şöyle. Göz kapaklarıma bence şey yapalım. Farmasi'nin bir bazı vardı. Onu bir uygulayacağım hafiften. Bu Nascita'nın 267 numaralı fırçasıyla şöyle bir oturtacağım ki farlarım güzel otursun istiyorum.
Çünkü biraz glitter da uygulayacağım ya. Glitter'ı ben böyle yapıştırıcılarla falan uygulamıyorum direkt. Evet, yavaş yavaş oturtacağım. Şu aynamı önüme alayım ben rahat rahat. Reveal ve Memories ile şöyle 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 dokunduruyorum. Aslında üflememek lazımdı. Benim cildim bugün kuru galiba. Şöyle. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şunu aldım. Ortaya oturttum. Bunlar zaten şey olduğu için dökülecek ya, o yüzden kapatıcıyı şimdi uygulamadım. Daha sonra fazla mı abartı oluyor? Sevgililer günü partiye gidiyorsunuz mesela. Bu tam bir party girl makyajı olacak. Şöyle şununla o pembe eyeliner'ı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Bu pembesi bu kadar koyu görünüyor ama çok da böyle şey glitter şey gibi de değil ya. Baksana gelmiyor. Sevdim ya. Çok enteresan bir şekilde. Dur bakalım. Şu tarafı da hemen yapıp geliyorum. Şöyle şunları bırakmak istedim. Böyle değişik bir şey olsun diye bakın. Şöyle tatlı bir şey oldu. Madem party girl olduk, biraz daha abartayım istedim arkadaşlar. Kiko'nun şu güzeller güzeli köpük farıyla göz pınarlarına şöyle bir aydınlık vereyim. Bu köpük far da zaten var ya, muhteşem, çok da güzel bir rengi var. 02 şimdi indirimdeyken bence kaçırmayın kızlar bunu. Gerçekten çok güzel ya. Bakar mısınız nasıl güzel bütünlük sağladı. Ama şu kaşlarımı şöyle hafif bir, çok fazla bir şey yapmayacağım zaten aldım. Güzel duruyorlar. Sadece biraz bir renklendirirsem şöyle hafiften. Şöyle şöyle. Ben kaşımın üstünde şöyle biraz boyayayım, renklendirelim. Yeni kaş kalemleri aldım. Gelsinler, bir sonraki videoda deneyeceğiz. Şimdi şu göz altını şöyle bir fırçayla hemen şöyle birazcık şurayı aydınlatacağım. Şimdi gözümün içine de kahverengi kalem uygulayacağım. Derin bakışlar. Şöyle. Maybelline'in City Bronzer 300 numarasını uygulayacağım. Şey için uyguluyorum. Sanki biraz daha iyi olacak gibi. Aa, yeni yeni fırçamla uygulayalım bakalım. Şöyle hafif alıyorum.
Şöyle. Fırçanın yapısı çok güzel. Yumuşacık. Ay ne güzel de oturdu. Ben hep şununla uyguluyordum. Bu da Eclipse'in pudra fırçası ama bu çok güzelmiş. Rahat oturuyor şöyle. Aa, böyle çamur gibi yapıştırmıyor. Çok güzel. Sevdim. Kontür yapmayacağım, o yüzden şöyle burun ucuma geçiyorum. Şuraları geçiyorum. Şöyle biraz daha fazla da uygulamayayım. Allık uygulayacağım pembe. Pembe pembe. Şuralarda fazla beyaz kalmasın. Ay dur, şuraya yapışmış, fazla koyulaştırmışız. Dudağımı nemlendiriyorum hemen. Frudia'nın dudak nemlendiricisini kullanıyorum. Maybelline'in Sky High maskarasından şöyle güzelce bir uygulayacağız. Bence siz bana <laughs> maskara uygularken ben uygulayıp geleyim bence. Çünkü şekilden şekile giriyorum arkadaşlar. Daha gözaltımızı aydınlatacağız. Kapatıcıyı da uygulayınca çok güzel olacak. Allığı kapatıcıdan sonra uygulayalım. Ben şöyle aynayı böyle alıyorum. Aşağıya doğru bakıyorum. Şunu da böyle kaldırıyorum çünkü göz kapaklarımı şunu şöyle tutmazsam, yani çok fazla da kaldırmıyorum ama böyle tutmazsam da göz kapağıma maskara bulaşıyor. Şöyle 2-3 kat uygulayıp <laughs> geliyorum. Evet, maskaramı çektim geldim. Şimdi hemen göz altlarımızı şöyle bir kapatıcıyla güzel bir temizleyelim. Sonra bir makyajımıza bakalım. Rujla işi bitiririz. L'Oreal'in Infallible kapatıcısını uygulayacağım. Bendeki 330 numarası. Bu eski versiyon. Bunların ambalajları değişti arkadaşlar. Bu çok biraz yoğun kapatıcı. O yüzden hani her zaman günlük olarak şey kullanıyorum ben. Günlükte bu daha ince yapılı Revolution Pro'nun kapatıcısını uyguluyorum. Bu C5 numarası bendeki. Bu da 330. Bu C5'in C3'ünü ya da C2'sini deneyeceğim bir dahakine. Bu L'Oreal'in de 330'dan biraz daha açık tonunu denemek istiyorum, bakalım. Biraz daha aydınlık istiyorum çünkü. Aslında bunlar tam benim cilt tonuma uygun.
Renkler ama biraz daha aydınlık görüntü istiyorum. O yüzden diğer renklerini de deneyeceğim. Şöyle güzelce bir uygulama yapalım. Yeni fırçamla şununla mı yapsak, şununla mı yapsak? Sanki şu şöyle güzel süpürecek gibi bir deneyelim bakalım. Yeni fırçalarımızı da güzelce denemiş oluruz. Şöyle hadi bakalım. Tenimin rengi o kadar çok açılmış ki arkadaşlar, hani hepsi bunlar sanki böyle biraz koyu kalıyor. Kullandığım serumlardan sanırım cildimdeki lekelerden mütevellit arbutin serum, niasinamid serum, retinol falan uyguluyorum. Onlar sanırım cilt tonumu rengini bayağı bir açmış. Bunu da uzun zamandır uygulamıyordum. Doğrusu 2-3 aydır. Cilt tonum bayağı bir değişmiş ya. Ne kadar da şeymiş. Yoğun yapılıymış. Ya bu aralar makyaj trendleri o kadar şeye gitti ki arkadaşlar, artık hani ince yapılı makyaj ürünlerine ben çok alıştım. Bunlar bana bayağı bir kalın geliyor şu anda. Fırçayı o kadar çok sevdim ki ya oynadıkça oynayasım geliyor. Çok güzelmiş bu fırça. Yani hele buna bayıldım. Bu da çok güzel. Bu fırçaları gerçekten alın arkadaşlar, tavsiye ederim. Gerçi daha hiç yıkamadım. Hani dökülüyor mu bilmiyorum da yıkadım. Yıkamadan ben hiçbir ürün uygulamıyorum. Yıkadım. İlk yıkamada dökülmedi. Bilmiyorum. Şampuanladım. İlk yıkamada dökülmedi. Bakalım kullandıkça yine size şey yaparım. Çok hafif şu T bölgeme pudra uygulayacağım. Onu da süngerle yine uygulayacağım. Böyle biraz nemli bitiş olsun. Mat. Şöyle çok matlık istemiyorum çünkü. Şöyle hafif. Bu da NYX'in pudrası. Banana rengi. HD pudrası bu. Banana rengi bendeki. Aslında yaz aylarında daha iyi oluyor. Kış aylarında ben genelde beyaz tonları tercih ediyorum ama çok yakında değişik bir hatta haftaya değişik bir pudra uygulayacağız, deneyeceğiz. O herkesin merak ettiği pudradan ben de yakaladım, aldım. <laughs> Evet, deneyeceğiz. Şuraları da şöyle bir hafif şöyle geçeyim. Şöyle duracağız. Şöyle.
Şöyle mimik yapmayacağız ki çizgilere dolmasın. Şöyle. Evet. Yani şu anda çok mat görünüyor olabilir ama gerçekten makyaj oturdukça çok güzel olacak. Şimdi zaten sabitleme ile sabitlediğimizde de bir şey alacağız. Keşke maskaradan önce sabitleseydik. Evet, şimdi bakıyorum. Bakıyoruz. Hemen aydınlatıcımı alayım. Hemen, hemen, hemen. Ne çok hemen, hemen. <laughs> Güzel fırçayla aydınlatıcımı da uygulayacağım şuralara. Şimdi şöyle bakayım. Bunda da performansı güzel mi? Şuralara. Ya bu fırça çok güzel. Bayıldım. Bu zamana kadar neden almamışım kendimi sor. Ya bunu alın ya. Gerçekten alın. Bir de bir şey değil mi? Almazsanız zaten çok üzüleceksiniz. Zam geliyor yine Sevgililer Günü'nden sonra. Çok güzel. Her şey çok güzel uygulanıyor. Çok güzel bir yapısı var ya. Bayıldım. Bu tatlı güzel allığımızla uygulayalım hemen. Şununla mı uygulasam? Sanki şu daha iyi olur gibi geldi. Şöyle toz ürün ya. Dur bakalım. Nasıl pigment bırakacak? Ya şey diyorlar, pigmenti azmış. Hani neye göre az diyorlar? Likit ürünlere göre diyorsanız tabii ki de likit ürünle aynı olmaz ki bunun pigmenti. Şöyle yapıyorum. Bakın. Yani bence güzel ya. Şu burun ucuma pembiş bak. Üşüdüm pembesi. Oh. Sürdükçe de süresim geliyor bak. Pembe tonlarda Farmasi'nin bu güzel dudak kalemiyle başlıyorum. 220 numara hemen şöyle. Bak şimdi. Bu Beaulis'in küçük mat rujlarından 5 numara. Bakalım nasıl olacak. Şöyle uygula. Güzel. Şöyle. Ya bu çok da güzel olmadı. Dur bunu çıkaracağım. Evet, 504 ve 4 numarayı uygulayacağım. Sanki daha güzel olacak gibi. Bu sanki daha iyi oldu gibi. Üzerine şöyle glossla bir nemlendirelim.
Evet. Aa, evet bak bunu çok sevdim. Bu makyajın hakkı bu rujlardı. Şimdi hemen şu glossla biraz Maybelline'in glossuyla çok hafif üzerine bir parlaklık yaparsak bence tadından yenmez. Şöyle evet, glossla da yapınca bence hakkını verdi makyajın. Güzel oldu. Şimdi hemen sabitleyelim makyajımızı. Biraz nemlenelim. <laughs> Kuruduk. Oh, o kadar ferah ki. Çok güzel bu. Güzel bir ferahlık hissi verdi şu anda. Çok sevdim. Oo, süper. Yani şu da var ya, iş bitiriyor. Gerçekten kızlar, makyaj sabitleyici de çok önemli. Hani MAC'in makyaj sabitleyicisine bayılıyorum. Yani diğer ürünleriyle ilgili hiçbir yorum yapamayacağım ama sabitleyicisi gerçekten çok güzel. Niye ben böyle kaldım? <laughs> Sıktım, böyle kurumasını bekliyorum galiba. Evet, tokalarımızı da çıkaralım artık şöyle. Bakayım iz yapmış mı? Yapmamış kızlar. Tokalarda iz yapmamış. Gayet güzel pompon. Evet. Makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Nasıl? Beğendiniz mi? Şöyle size yakına geleyim. Ne düşünüyorsunuz? Şeker kız kendi. <laughs> Ben çok beğendim makyajı arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.